Beyler istavrit balığı 15 liraya düştü. Abi ne yapıyorsun?
İyi. Maşallah maşallah. Hepsi var.
Muhtar.
İşte bizi yaban atıyorsun bak.
Vay.
Bekir Bey burada. Tuna Bey, öncelikle hoş geldiniz balık pazarına. Bugün balık pazarında cumartesi olması sebebiyle bayağı bir hareketlik var. Bugün hamsi iki günden beri 20-25 bandındaydı. Bugün 30 lira oldu. Bunun da sebebi biraz havalar kötü gitti. İşte İstanbul'da 10 lira 15 lira diyorlar. Öyle bir şey kesinlikle yok. İstanbul'daki arkadaşlarıma telefon ediyorum, 25 lira yerinde. Vallahi balık şu anda çok güzel. Balık yemeye davetli herkesi. Spor, Maymun Spor iki güzide takımımızın maçına bekliyoruz herkesi. Balık tartıyor mi? Dünya balık temizleme rekoru bende abi. Mehmet abi ikinci geliyor.
Niyazi.
Saat 8 sahilde. Tuna abi, Tavşan'ın en iyi habercisi kim?
Kim?
Sen.
<laughs> Teşekkür ederim.
Nasıl abi işler?
İyi Allah aşkına.
Bizim işler de iyi Allah aşkına.
Çalışıyoruz ya.
Bugünlerde vatandaş hamsi yesin. Vatandaş sardalya yesin. Balık yesinler. Çünkü maşallah balık çok geliyor. İlerleyen zamanlarda balık çıkmazsa eğer ki o zaman ne olur biliyor musun?
Nuray ablanın yeri buyurun.
Dondurmuş balık yemek zorunda kalırlar.
Sağ olun, buyurun.
Şu günlerde bol bol, fiyat da ucuz. Geçen sene ben 60 lira hamsi satıyordum, 50 lira hamsi satıyordum ya.
Tamamdır. İsim alayım.
Çünkü balık yoktu. Bu yüzden dolayı lütfen balık.
Efendim?
Yesinler değil mi abi?
Evet.
Yiyin. Sen de yiyorsun.
Sağlıklı. Ben de. Ben de yiyorum.
Yani sağlık için, çocuklarımız
Bir kilo olacak.
İç tava değil mi?
için, geleceğimizin sağlıklı bir nesil olması için ne yapıyoruz? Balık.
Balık yiyoruz. Balık.